Herkese merhaba. Ben NPİSTANBUL Beyin Hastanesi'nden Doktor Ayhan Levent. Bugün sizlerle aşılar ile ilgili konuşacağız. Kış aylarına girerken özellikle riskli gruptaki hastalarımızın zatürre ve grip aşısı olmalarını tavsiye ediyoruz. Zatürre aşısının tabii ki koronaya karşı bir koruyuculuğu yok. Yalnız zatürre aşısının koronaya karşı hem bağışıklık sistemini canlı tutması hem de koronanın üzerine ikinci bakteriyel enfeksiyon engellenmesinden dolayı tavsiye ediyoruz. Grip hastalığı da zatürre oluşumuna neden olabileceği için vakti geldiğinde yıllık grip aşısını da yaptırmalıyız. Zatürre aşısının mevsimi yoktur. Yılın her ayında yapılabilir. Grip aşısının ise ülkemizde özellikle Ekim-Kasım aylarında yapılmasını tavsiye ediyoruz. Peki zatürre ve grip aşısını kimlere yapalım? Birincisi 65 yaş ve üzerinde olan herkese zatürre ve grip aşısını tavsiye ediyoruz. Bunun yanında 65 yaşın altında olup da böbrek, karaciğer, kalp yetmezliği olanlara, astım, KOAH gibi akciğer hastalığı olanlara, iskemik kalp hastalığı, diyabet tanısı olanlara, dalağı alınanlara ya da dalak fonksiyon bozukluğu olanlara, tekrarlayan zatürre enfeksiyonu geçirenlere, kanser hastalarına, kemoterapi gören hastalara, organ ve kemik iliği nakli yapılmış hastalara, huzur evi gibi kalabalık yerde yaşayanlara, hasta bakımı ile ilgilenenlere, bağışıklık yetmezliği olan ya da bağışıklığı baskılanan tedavi kullanan hastalara zatürre ve grip aşısını yapmalarını tavsiye ediyoruz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.